Bugünkü konumuz müzik. Ee, gerçekten güzel bir şey. Hmm. Hani insanların genelde sevdiği bir şey olsa gerek. Ve ben bugün size çok kısa bir sürede müziği sevdireceğime inanıyorum. Başlayalım. İlk önce Türk sanat müziğiyle başlamak istiyorum. Klasik. I'm a Barbie girl. It's a plastic world. I'm a Barbie girl. It's a plastic world. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie girl in the plastic world. Make it plastic. It's fantastic. You might know every now and on. It's elastic. It's fantastic. Geçelim diğer şarkıya. <clears throat> Flüt. Usta gibi bir şey. <clears throat> Herkes hata yapabiliyor. Bir gün. Yeter lan! Çalamadım, yetmiş milyona rezil oldum. Yemin ediyorum yine rezil oldum. Gidiyorum ben.